I'd like to invite you and your child on a journey to discover the world. Through that journey, they will gain goals and aspirations they may never have dreamed of.
Amerika'yı pek tanımıyordum.
Yurt dışında okumak istiyordum.
Hayallerimin içinde vardı.
Paris'te öğrenim görmek ve yaşamak istiyorum.
İyi bir eğitim almak hep benim hayalim olmuştu.
Tabii ki çok farklı bir kültür.
Kendimi yeniden tanıyabileceğim.
Çok mantıklı geldi 11. sınıfı da orada okumam. O yüzden bu sene gidiyorum.
9 yıldır yüzmeyle uğraşıyorum. Şu anda lisanslı bir yüzücüyüm. Türkiye çapında başarılarım var. Her zaman Amerika'da bir yatılı okulda okumak istemişimdir. Bu sene exchange student olarak gitmeyi planladım. Sonradan benim yüzücü olduğumu öğrendiklerinde, test skorlarıma baktıklarında benim için Amerika'da liseyi bitirmenin daha iyi olabileceğini düşündüler. Başvurularımı yaptım ve Pennsylvania eyaletinde Mercersburg Akademi'den 25 bin dolarlık bir burs aldım. Seneye gideceğim. 2 senemi orada bitireceğim ve umarım her şey istediğim gibi olacak.
Amerika'daki 3. yılıma girdim. Sonuçta tabii 10 ay gidip geleceğimi düşünüyordum. Yeni öğrendiğim bir sporun bana böyle ödüller kazandıracağı, gittiğimde okulda star gibi karşılanacağım hiç aklıma gelmezdi. Ve sezon bittiğinde yılın oyuncusu seçildim. Okul rekorları kırdım. Şu an 3 tane üniversiteden de teklif aldım. Değerlendireceğim tabii son senemde. Ayrıca da bu yıl şampiyon olduk. Adlarımızı okula yazdırdık. Bu da ayrıca bir Türk olarak benim bir gurur kaynağım.
Bir Fransız lisesinde okuyorum ve moda tasarımı ile ilgileniyorum. İleride hem üniversite eğitimimi hem de kariyerimi moda alanında gerçekleştirmek istiyorum. Bu sene Fransa'nın Avignon şehrine gideceğim. Bu sayede hem dilimi geliştireceğim hem de ileride içinde bulunacağım kültüre daha önceden uyum sağlamış olacağım. Paris'te öğrenim görmek ve yaşamak istiyorum. 10. sınıfı Avignon'da okuyarak bu yolda büyük bir adım atmış olacağıma inanıyorum.
Benim küçüklüğümden beri her zaman Amerika'da bir şekilde okumak hayallerimin içinde vardı. Ama hiçbir zaman ona özel bir çalışma yapmamıştım. Bu sene ilk defa araştırmaya başladım. Bana doğru programı bulmaya çalıştım ve Globalise'i buldum.
Girdiğimiz mülakatlar okullardan burs almamızı sağlayan en önemli etkenlerden biriydi. Benim aldığım bursta belli başlı yaptığım bir spor ya da müzik dalında etken bir şey yoktu. Bana gelen en farklı cümlelerden biri gerçekten de okuduğumuz başvuru formundakiyle aynı Başak'mışsındı. Bu gerçekten aslında kendimi tam olarak tanıyıp kağıda yazdığımı görmemi sağladı ve bu sayede Amerika'da Ethel Walker Okulu'ndan tam burs aldım. Seneye orada devam edeceğim.
We will help them through the process of learning how and where to study abroad so that they can develop as independent learners and be better people and better citizens of the world.